Ana.
Kızım,
Babam geldin mi?
Geldim ya.
Ağabeyim. Ağabeyim geldi mi?
Ha ben gelecek. Gelecek.
Ağabeyim evladına kavuşacak değil mi bu sefer ha? Ölmeyecek değil mi baba? Biz ölmeyeceğiz değil mi?
Yok kızım hiç merak etme. Ağabeyin dönecek. Biz yine büyük güzel bir aile olacağız ha.
şifayı bulacağız.
Halime. Halime gitti. Ağabeyim. Ağabeyim de giderse.
Bak. Halime küçüktü. Ağabeyin güçlü. Ona hiçbir şey olmaz. Dönecek. Dönecek ya dönecek. Hadi bakalım hadi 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 sen biraz dinlen.
Teyze. Teyze. Teyze gitme. Çok, çok soğuk. Teyze.
Ah güzel kızım. Ateşi hiç dinmedi. Ne edeceğiz böyle? Evlatlar gözümüzün önünde kavrulur.
Teyzesi mi varmış?
Hiç demedi. İlk kez duyarım. Şifahane dolduydu. Biz de buraya yatırıverdik.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın.
Yüreğimde ateşi dindiren bir şey var onda.
Balam iyi değilsin. Hadi gel dinlen balam. Hadi geç.
Ben dinleneyim de ya sen? Bir yanda bu zehir, öte yanda evladımız Orhan, yoldaşımız Boran.
Balam, sen, ahalim, obam, sizler iyi oldukça ben iyi oluyorum. Sizlerin nefesi, sizlerin yüreği bana güç veriyor. Hadi.
Şimdi sen gidip dinleneceksin, dimdik ayağa kalkacaksın ha. Hadi yarına birlikte uyanalım.
İyi.
Baba. Baba. Baba gitme. Her yer çok, çok karanlık. Baba. Baba gitme. Baba. Baba çok karanlık.
Demek karanlığın içinde korkarsın. Ama senin yüreğin çetin. Gözlerinde, sesinde, yüreğinde tanıdık gelen bir şey var. Rabbim seni bize emanet etti. Geldin soframıza oturdun, başımızdan yedin. Merak etme, merak etme. Osman Bey senin yanında kızım. Merak etme.
Osman. İyi misin? Alaaddin!
Ana?
Merak etmeyin.
Oğul bir bakasın iyi değildir baba.
Baba iyi misin?
Bir şeyim yok.
Yok, taşın çoktur.
İyiyim ya, iyiyim.
Baba, hele şundan biraz içersin. Hele içersin baba. Bir nebze olsun iyi gelecektir ya.
Hele alın bakalım şunu. Gayrı ben kalkarım.
Gece vakti. Nereye gidersin?
Her gecenin karanlığında bir yıldız vardır balam. Yolumuzu aydınlatır. Benim o yıldızı bulmam gerek.
O yükü tek başına taşıma Osman. O yıldızları bulana dek ben de senin yanında olayım.
Sen zaten hep yanımdasın. Sen kalacaksın. Sen kalacaksın. Milletim için, devletim için. Bu ışığı, bu çareyi benim bulmam gerek.
Omzunda devletin onca yükünü taşırsın Osman'ım. Allah yardımcın olsun.